Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kimsin sen?
Selam sevgili dostlar, ben Darwin. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta sadece Sheriff oynuyoruz. Biliyorsunuz ki önceki videolardan bütün tabancaları oynamıştık. Shorty pompalı videosunu oynadık. Klasiği de tek videoda oynadık. Frenzy'yi de ve Ghost'u da tek videoda oynadık. Ve şimdi sırada Sheriff var. Oyunda oynayamadığım silahlardan birisi. Bu arada bu videoyu da tam gazda iki maç halinde göreceksiniz. Normalde derecesiz yapardım fakat acelem olduğu için hızlıca iki maç tam gaz yapıp editini hızlı bitirmenin derdindeyim. O halde artık videomuza geçelim. Whoever is making snowman stop. Kim kardan adam yapıyorsa dursun demek herhalde. La top. Bıçak çektik. O kadar daha araya atıyor. Hezo. Bu arada orada Neon'la fight atarken ufak bir körlük yaşadık hocam. Onu görmemiş varsayarak videomuza devam edelim. Bu silahtan nefret ediyorum. Videonun başlığı ne olacak diye düşünürsek Ghost videosunu hatırlayın. Ghost videosunun başlığını buna uyarlayabiliriz. Yok abi yok ya. Bu Sheriff iş değil. Şimdi her Jett'in yapması gereken bir şey.
Arka geliyor.
Arka gelse gene iyi. 4 kişi arka yapıyorlar anasını satayım. Ben ne yapayım orada? Takıma bir yazayım ya. Beyler bot gibi oynamayın da vurun azıcık. Taşımaktan belim koptu. Oley be! İlk killim geldi be. Yes! İşte bu. Ama adamın attığı pika bak. 3 kişi bana pik atıyor oradan. Bu maç gitti hocam. Evet, hızlıca bir gözden geçirelim. Bak bak. 2 kill alan adama saplamışız önce hocam. 2 kill alan adama saplamışız. Neyse 1-6-1 0-0. <laughs> Of of. Bir tane 3 <laughs> Hadi bakalım ikinci maçımıza geçelim. İyi oyunlar mı? Eyvallah. Sana da reis. Bu arada dostlar açıklama adresindeki Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Jett ve Gekko burada.
Ya bu ne be, bu ne be, bu ne be? Bu silahtan nefret ediyorum. Ya da ben oynayamıyorum bilmiyorum ama bu silahtan kesinlikle %100 nefret ediyorum ben. Oy, sen ne diyorsun? Ben de alırdım ama challenge yapıyorum işte. Bu spike'ı gel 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 gel. Al. Lan kapıyı. Hadi. Yes be, yes be. İlk kill geldi hocam. Helal takım, helal. Yat yere. Aa oğlum Neon da gelmiş lan. Gözümü kaşıyordum ya, of. Dur şu Jett'i bir kışkırtalım. Jet nasıl dıhtım la kafana küt diye. Aa kütü engelliyor. Küt yazınca niye engelliyor? Jet seni çağıran kim? Neon gelmeyeceksen gelmeyeceğim de niye uzattın ki? Ben Neon'um oğlum. DC'yi değiştik.
Normal gibi oynuyorum. 30 sene vuruyorum.
Bize ne?
Ben konuşmuyorum.
Ben editte oraya telaffuzunu yapacağım, rahat olun.
Zonguldak Gökçebey Pazarlıoğlu köyünden tüm dünyaya selamlar.
Hayır. <laughs> Ananı avradını. E basmadı. E niye basmıyor? Bok mu var? Niye basmıyor ne? Kolaydı beyler. Bir daha gelmeyin. Parçalarım. Ez. Evet, ikinci maçımızın hemen KDA'sına bakalım. 2-4-2 gitmişiz. Başka da bir şey yok. Evet dostlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben video çekerken şahsen çok eğlendim. Daha fazla bu tür videolar için kanalıma abone olabilir ve zil simgesini açabilirsiniz. Ayrıca beni mutlu etmek için videoyu beğenebilir veya bir yorum atarak da bunu bana gösterebilirsiniz. O halde benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.